Selam canlarım, hoş geldiniz. Bugünün konusu biraz yarım kalanlar olacak. Bu nasıl bir yarım kalma durumu? Bir ilişkinin yarıda kalması, bitmesi olabilir. Bir flörtün ilişkiye ulaşmaması olabilir. Belki evlenecektiniz, ayrıldınız, bir araya gelemediniz gibi gibi. Yani bir şekilde yarım kalanlara bakacağız. Bakalım durumları nedir? Bir araya gelinecek mi? Bu yarım kalanlar tamamlanabilecekler mi? Şu andaki enerjisi, durumu nedir karşı tarafın? Duyguları nedir? Olası geleceği nedir bu işin? Buna bakmak istiyorum. Öncelikle karşı tarafın enerjisine, duygusuna bakalım. Biraz konuşturma kartları da alalım. Şurada dursun, göreyim ben, unutmayayım. Başlayalım enerjilerinden aklımızdaki kişinin. Önce bir niyet edelim canlarım. Ben kartlarımı biraz daha karıştırayım. Siz o sırada niyet edin aklınızdaki kişiye. Ben de aklımızdaki kişilerle ilgili en doğru bilgileri almaya ve en doğru şekilde size aktarmaya niyet ediyorum. O zaman başlayalım. <clears throat> Bakalım şu andaki enerjileri bize karşı neler aklımızdaki kişilerin. Ay çok güzel. Kalp tutan erkekle başladık. Sevgi meleği ve kalp tutan kadın. İnanmıyorum, bu kadar olur. Arada da sevgi var, sevgi bağı var. Ay bu kadar olur gerçekten. Yani duygularına da bakacaktım ben. Hala da bakmayı planlıyorum aslında duygu kartlarından. Şöyle çıkaralım onları da, unutmayalım. Ama şöyle bir durum var. Hala arada bir sevgi bağının, hala aradaki o aşkın, sevginin devam ettiğini hissediyor aklımızdaki kişiler. Yani diyor ki ben onu seviyorum, ben ona aşığım ve onun da bana aşık olduğunu hissediyorum. Burada siz hangisi kadın, hangisisiniz bilmiyorum. Kadın mısınız, erkek misiniz bilmiyorum ama her ikinizin de arasında büyük bir sevgi bağı var. Ne olursa olsun araya kim, ne, hangi olay girerse girsin diyor ki aklımızdaki kişiler ben onun beni sevdiğini hissediyorum ve ben de onu seviyorum. Yani buraya daha başka söyleyecek bir şey var mı bilmiyorum. Yani gerçekten bu kadarını beklemiyordum. Niyet önemli. Niyet gerçekten çok önemli canlarım. O yüzden de bu kişi yani hala sevdiğini söylüyor ve sizin de onu sevdiğinizi düşündüğünü söylüyor. Ne olursa olsun arada sevgi bağımız bizim kesinlikle devam ediyor diyor. Vay be, duygularından bakalım, duygu kartlarından. Alyans, mutluluk düştü. Bu ne, evlenmeyi mi düşünüyor bu kişi? Burada tamamlanacakmış gibi hissettim ben nedense ama dur bakalım. Son bir tane de ben alayım. Ve romantizm. Ay bu kadar olur yani, aşk dolu bir açılıma doğru mu gidiyoruz? Ne yapıyoruz anlayamadım tam.
Valla aklımızdaki kişi diyor ki şu anın duygularında, şu anın enerjilerinde bize bu yarım kaldığımız kişi bu ilişkiyi yoksa ilişki boyutuna varsa ilişkiyi ilerletmeye ya da işte bir şeyler yapmaya ihtiyacımız var. Ben bunu hissediyorum. Duygusal olarak ben bunu istiyorum diyor. Ay inanılmaz yani gerçekten. Birçoğunuzda evlilik, birçoğunuzda ilişkinin yeniden başlaması, ilişki durumu olmadıysa az önce demiştim ya hani flörtten ilişkiye geçemeyenler için de artık bir ilişkiye, hatta bunun alyans kartıyla birlikte de ciddi bir ilişkiye geçmesini istediğini söylüyor aklımızdaki kişi. Ben gerçek mutluluğu onda buldum diyor. Kesinlikle ben duygularımda mutluluğu kesinlikle bu kişiyle buldum diyor. Ay çok güzel ya. Ve şöyle de bir şey diyor olabilir. Eğer onunla bir ilişki yaşarsak mutlu olacağımızı da biliyorum, hissediyorum diyen bir durumu var burada. Ve romantizm geldi. Karşılıklı yoğun aşk, tutkular, işte başka ne diyormuş? Duygusal paylaşımlar, romantik anlar. Belki de yani bir araya gelmek, buluşmak, işte romantik zamanlar, günler de geçirmek istiyor olabilir bu arada. Maşallah maşallah. Yemin ederim çok güzel çıkmış. Hiç böyle beklemiyordum. <laughs> Yeminle yani. Enerjiler o kadar kötü ki biliyorsunuz canlarım, bizim kolektifimizdeki bu aklımızdaki kişiler biraz böyle yorucu insanlar, kaçak göçek insanlar ya. O yüzden beni çok şaşırttı yani. Burası çok güzel çıktı. Yeniden yeniden maşallah diyelim yani. Çok güzel. Aa, burası tamamlanmak isteyen bir enerjide aslında yani yarım kalmışsınız bir sebepten dolayı, bir nedenden dolayı aklımızdaki kişilerle ama kalmışız ama yani sanki bir araya da gelmek isteyen bir durumları var yani bu tamamlanma enerjisinde aklımızdaki kişiler. Ay mesaj alalım bir de aklımızdaki kişilerden, hadi bakalım. Oo, hak etmediğin şeyler yaşattığım için üzgünüm. Biraz sanki bir pişmanlık enerjisi mi var diye düşünüyorum. Alalım, bir iki tane daha alacağım. Seni bekleyeceğim. Ben gelmesem de seni bekleyeceğim. Bilmiyorum nazar mı ettik <laughs> ne oldu bilmiyorum. Ben gelemesem de seni bekliyorum. Yani biz bir şekilde bir araya geleceğiz. Ya ben geleceğim, ben gelemezsem sen geleceksin. Ben bunu biliyorum diyor aslında bir noktada da. İyi, tamam. Son olarak bir tane daha almak istiyorum. Küçük yalanlardan bir şey olmaz sanmıştım, yanılmışım. Aslında biraz da bu bir itiraf bence. Yani bir noktada bir şeyleri itiraf ediyor konuşturma kartlarıyla. Çünkü hak etmediğin şeyler yaşattığım için üzgünüm diyor. Neden? Burada ben bu kişinin bunu söyleme sebebini şey olarak görüyorum. Evet, biz birbirimize gerçekten aşıktık ya da aramızda gerçekten karşılıklı güzel bir sevgi bağı vardı, güzel bir ilişki vardı ya da ilişki olabilecek bir his vardı aramızda. Ama ben sana bir takım şeyler yaşattım. Bundan da pişmanım.
Ve bu yüzden de çok üzgünüm diyen bir durumu var. Diğer yandan ben belki şu anda henüz sana gelmek için yeterli cesarete, yeterli güce, o adımı atabilecek duruma belki de gelemedim şu anda ama ben gelemesem bile senin geleceğini biliyorum. Çünkü senin de sevginin gerçek olduğunu biliyorum diyen bir tarafı var. Ve küçük yalanlardan bir şey olmaz sanmıştım, yanılmışım. Bazıları da yalanlar söylemiş olabilir, arkamızdan işler çevirmiş olabilir, bir şeyleri saklamış olabilirler. Belki de buradaki bu romantik işte görüşme, buluşma isteği de var ya, hani bir kendini anlatma, açıklama isteği var aklımızdaki kişinin. Ve bunu yeniden bir araya gelmek adına yapmak istiyor. Ya da tamamlanmak adına daha doğrusu bir araya gelmek için. Ve bu küçük yalanları belki açıklayabilir. Sırlar varsa, bilinmeyenler varsa bunları da anlatmak isteyebilir. Bu da bir itiraftır. Yani ben aslında yanılmışım ya da ben seni kandırabileceğimi düşünüyordum ama yapamamışım ya da seni kandırmakla hata etmişim diyen bir enerjisi var. İyi güzel yani. Sevindik maşallah diyelim, bozulmasın. Şimdi bir şöyle bir geneline bakalım. Bir de enerjilerine, kalbine, söyleyeceklerine baktık. Tepede ne olsun? Sevgi meleği olsun. Şimdi kadın erkek karıştırmayalım. Kadınlara erkeklere haksızlık olmasın kim izliyorsa. Sevgi meleğimiz kalsın şöyle tepede. Bir de şuradan bakalım bakalım başka neler görebileceğiz. Ayrı olarak bir şey de yapmak istiyorum. Olası gelecekte yapmak istiyorum ama bir bakalım. Buradan ne görebileceğiz? Bu yarım kalan ilişkimizle ilgili, ilişkilerle ya da yarım kalanlarla ilgili neler öğrenebileceğiz? Bakalım bakalım. Ya diyor ki aklımızdaki kişi aslında burada. Ben iletişim konusunda çok kısıtlıyım ama artık yavaştan ne istediğime net bir şekilde karar verebilecek bir enerjiye geldim diyor. Yani evet, seninle belki de aşık atamam ben bir konuşmada, bir sohbette, bir muhabbette. Bu aslında yani bir bilgi birikiminin olmamasından dolayı değil. Bu aranızdaki şeyle ilgili konuşurken kendini eksik hissediyor olabilir ya da kendini ifade edemiyor diyelim. Aynen öyle. Yani duygusal olarak kendini ifade edemediğinden bahsediyor. Ama tam tersi sizin bu konuda çok çok ortalamanın üzerinde olduğunuzdan bahsediyor. Ve bu biraz da şeyle de alakalıdır. Yani sen benden çok farklısın. Aramızdaki farklardan bahsediyor aslında aklımızdaki kişi burada. Sen benden çok farklısın. Sen ne istediğini biliyorsun. Ya da sen nasıl bir ilişki istediğini biliyorsun. Nasıl bir insan istediğini biliyorsun. Hayatta yolunu bulmuşsun, yolunu çizmişsin. Ama ben henüz daha yeni yeni bir şeylerin farkına varıyorum. Ben daha yeni yeni gözüm açılıyor ya da yeni yeni bir şeyleri böyle anlatmaya, açıklayabilmeye, belki de önce kendimde keşfetmeye başladım diyor. Şu andaki durumu için bundan bahsediyor.
Biraz kaçak bir enerjisi hala var ama bu biraz şeyle ilgili, sizle ilgili. Yani yine burada aranızda uzaklık mesafe varsa diyor ki yani benim seninle baş başa kalmam gerekiyor. Seninle baş başa konuşmamız gerekiyor. O romantizm kartı vardı ya az önce burada baktığımızda. Ay sizde görünmüyormuş bu. Şöyle köşede dursun. Görünsün yani. Bu sevgi meleğini görmesini <laughs> istiyorum ben. Burada baktığımız zaman romantizm kartında hani ben demiştim ya bir arada bulunmak istiyor, bir araya gelmek istiyor, belki yüz yüze konuşmak istiyor. Burada da bundan bahsediyor aslında. Arada uzaklık mesafe varsa sizin yanınıza gelmeyi ya da sizin onun yanınıza gelmenizi istiyor olabilir. Bu şeyle de alakalı olabilir. Sen yok ben gelmesem de seni bekliyorum, işte senin gelmeni bekliyorum dediği noktada da belki böyle bir şey geçerli olabilir. Ama şöyle bir karşılıklı gelmeye, bir karşı karşıya konuşmaya ihtiyacı var bu insanın. Söyleyecek sözleri var. Evet. Korkularım var diyor. Belki ciddiyetten, ciddi adımlardan korkuyor aklımızdaki kişi. Belki de kısıtlanmaktan korkuyor. Belki de o özgürlük alanının daralmasından korkuyor olabilir. Ya da ne diyebiliriz buraya başka? Yani biraz böyle şey yönetilmek istemeyen bir enerjide. Yani yönetilmek derken de bilmiyorum yani bir ilişkide ne yönetilir yani onu da aklıma gelmiyor gerçekten. Yani ne yönetilebilir ki Allah aşkına, yani niye bu kadar abartıyorlar onu da bilmiyorum. Senin nasıl bir özgürlük alanın var ki kim kimi kısıtlıyor? O da ayrı bir dert, o da ayrı bir <laughs> mesele yani hayırdır. <laughs> Şimdi düşünüyorum, yeminle aklıma bir şey gelmiyor. Ne gelebilir? Atıyorum gözü dışarıda olabilecek hareketler yapıyordur. Tabii kısıtlarsın, bakarsın bir kısıtlarsın, iki kısıtlarsın. Üçüncüye yine aynı şeyi yapıyorsa hadi bay bay dersin. Demek ki senin benimle alakan yok. Sen dışarıdaki insanlara, kadınlara, erkeklere bakmak istiyorsun dersin. Hadi bay bay dersin, gider, çeker gider yani yapacak bir şey yok. Burada bu kısıtlanma olayı biraz sanki şey, biraz kendisinin uydurduğu bir şey olarak ben nedense düşünüyorum. Ya da şey bu, bir ilişkide kendini kısıtlanmış hissediyor olabilir. Ya da ilişki ciddiye bindiği zaman bundan korkuyor olabilir. Sorumluluklardan korkuyor olabilir. Çünkü ay kartı ile birlikte bazı korkularının olduğunu söylüyor. Ya da hazır hissetmediğini söylüyor. Hala şu anda bile aslında. Yani burada bu alyans kartı çıktı ama hislerinde çıktı. Yani hislerinde bunu istiyor ama somutta bunu yapabilecek durumda hala olmadığını da söylüyor aslında. Evet bir ilişki okeyim olabilir belki ama diyor bu ilişki bir ciddiye ilerlerse yani bir evlilik, bir nişan ya da böyle uzun süreli bir birlikteliğe doğru belki giderse ben korkuyorum henüz diyor. Şu anda tam olarak hazır hissettiğim bir dönem değil diyor. Ama seni de kaybetmek istemiyorum bir yandan diyen bir enerjisi var. Yani oldu canım. <laughs> Hem ayranım dökülmesin. <laughs> Ay, dur bakalım. Kaç tane birden düştü? Çok düştü canlarım ya. 4 tane düştü. Almayalım. Bir 3 kart daha alalım. Sonra olası geleceğe bakalım. Ay bir tane daha düştü. Ay düşesi varmış demek ki. Aa. Ah ah eski güzel günlerimizi özlüyorum diyor. Ya da bazılarınız daha şey de olabilir. Ne derler? Bir ruhsal birliktelik olabilir canlarım. İşte ikiz alev ruh eşi bağlantısı gibi, yani böyle geçmiş hayatlarınızdan sanki böyle bu insanla tanıştığınızda onu daha önce tanıyormuş gibi ya da gerçekten o sizi anlıyormuş gibi, sadece ona anlatırsanız o kişi anlayacakmış gibi bir his durumundan bahsediyor ve bunu karşı taraf söylüyor. Yani ben böyle hissediyorum diyor. Onunla birlikteyken sadece bazı şeyleri ona anlatabilirim ya da sadece onun yanında bu kadar rahat davranabilirim. Sadece onun yanında ben, gerçek ben olabilirim diyen bir enerjisi var. İlk fırsatta yeniden bir şans isteyeceğim. Yeniden birlikte olmayı isteyeceğim. Ama bana birazcık zaman diyor. Bunu şurada söylemiyor ama ben hissediyorum. Çünkü enerjilerde zaten o noktaya gelmeye başlamış bu insan. Ama işte şuradaki sorunları kendi başına halletmesi lazım. Şimdi burayı halletmediği zaman yeniden size gelmesinin bir anlamı olmadığını artık o da biliyor. O da biliyor çünkü geldiğim zaman, şöyle bir alayım bunları. Çünkü diyor ki geldiğim zaman evet benim buna hazır olmam gerekiyor. Yani bir ilişkinin sorumluluğunu alabilecek ya da bir ilişkide var olabilecek o korkuları yenmem gerekiyor öncelikle. Yani aslında burada onu söylemek istiyor herhalde aklımızdaki kişiler. Çünkü şu anda hazır değil bence. Biraz zaman gerekiyormuş gibi duruyor. Ama ilk fırsatta buradaki o korkumu yendikten sonra belki de bu korkumu yenmemin sebebi şu olabilir de diyor. Yani bana bu korkuyu yenebileceğimi düşündüren şey şu diyor olabilir. Onunla bir arada olursam gerçekten mutlu olacağımı hissediyorum. Beni gerçekten anlayacağını hissediyorum. Ve onunla birlikteyken hiçbir şeyin önemi olmayacağını düşünüyorum diyor. Yani evlilik de olabilir, bir arada yaşamak da olabilir, bir ilişki de olabilir bu. Hangi konuda olursa olsun ben onunla birlikte kendimi rahat hissedeceğimi, evimdeymiş gibi hissedebileceğimi biliyorum. O yüzden de bunları aşmaya çalışıyorum diyen bir enerjisi de olabilir bu arada. Bakalım yani. Bakalım bakalım ne olacak son olarak. Bir de bir olası gelecek bakalım. Neyle bakalım? Buradan mı bakalım gene olası geleceğe? Bilmiyorum. Buradan bakalım. Tamam, olası geleceğe de buradan bakalım. Yani olası gelecekte ne olacak? Bu korkuları yenecek mi? Bize gelecek mi? Gerçekten bir tamamlanma durumu yaşayacak mıyız? Kader çarkı düştü. Bu kadar olur. Başka bir şey almasak da olur herhalde. <laughs> Bilmiyorum. Neyse alalım birkaç daha.
Yani direkt daha soruyu sorarken kader çarkının düşmesi gerçekten böyle bir şey yok. Wow. Diyor ki benim maddiyatla ilgili ya da kendi mantığımla ilgili toparlanmam gerekiyor. Bir şeyleri değiştirip dönüştürmem gerekiyor. Maddi olarak birilerine bağlı, bağımlı olabilir aklımızdaki kişi. Belki de bunu bir aşmak istiyor kendi çapında. Ve olası gelecek için diyor ki bu bir kader, yani biz bir araya geleceğiz diyor burası. Yani aslında aklımızdaki kişi demiyor. Olası gelecek için baktığımızda bize gelen mesaj bu. Evet. Neyse birkaç tane daha alalım ama maddiyatla ilgili bir şeyleri bitirmesi gerekiyor bu kişinin. Burası biraz havada kaldı. Alalım birkaç tane daha. Evet. Yani çok çabaladığı, beklediği bir sonuç da olabilir bu. Belki de kandırılıyor olabilir aklımızdaki kişi. Yani birinden bir alacağı para olabilir, bir şey olabilir. Yani biraz maddiyata da düşkün bir insan gibi duruyor. Çünkü hayatında maddi konular okey olmadığı zaman, yolunda gitmediği zaman sıkıntıya giren bir kişilik olarak hissettim ben burayı. Çünkü burada da diyor ki ya evet ben yine bir ciddiyet ya da bir ilişki istiyorum ama bana biraz da para lazım diyen bir enerjisi var. Yani o paraya sahip olduğu kadar kendini belki de güvende ya da özgüvenli hissediyor aklımızdaki kişi. O yüzden diyor ki bir ilişki için ya da ciddiyet için benim paraya ihtiyacım var. Ya da benim işte bir çabada bulunmuş, bir iş çabasında belki iş kurdu, belki bir kredi verdi, kredi aldı, borç verdi, borç aldı. Onunla ilgili bir şey almak istiyor, alması gerekiyor. Ama bir kandırıldığı da durum var. Yani bir türlü de alamıyor o parayı. Yani olası gelecekte niye bu kadar para alemi çıktı onu da anlamadım ben ama demek ki o da bir işaret. Yani <laughs> yapacak bir şey yok. Yani belki de kader çarkında bırakmalıydık meseleyi, bilmiyorum. <laughs> Gittikçe dallandı budaklandı. Ve beklentisi var. Yani bir yerden bir para beklentisi var. Toparlarsak canlarım olası gelecek için. O para olmazsa olmaz diyor. Gelemem, yapamam, edemem diyen bir enerjisi var. Yani dediğim gibi o kendini çok paraya, maddiyata endekslemiş yani. Bir şey bekliyor. Bir maddi bir beklentisi var bir yerden. O yüzden de onu bekliyor şu anda. O olursa okey ama olmazsa yine yapamayacak bir enerjide. Yani bilmiyorum. Belki de o sorumluluğu, şurada diyordu ya, o sorumluluğu alamam şu anda. O güçte değilim belki de. Hani bu sizin kısıtlamalarınız değildir de belki. Ben henüz o güçte değilim. Yani maddi manevi refahta olabilecek ya da bir aileyi geçindirebilecek ya da bu aile sorumluluğunu alabilecek durumda değilim diyor. Yine aile ve evlilikten bahsediyor. Yani o kadar çok yerde bahsetti ki aklımızdaki kişi. Dur bakalım bir son 3 kart alalım olası gelecek için. Şükür yani süper. Bir de konuşabilsem iyi.
Tamam. Aa, güzel. Olası gelecekte de bu konunun aslında çözüleceğini görüyoruz. Nasıl? Hakkı olanı alıyor. Evet, hak ettiği şeyi alıyor canlarım. Yani neyse bu. Ya bir yerden işte işten çıkmıştır, oradan çıkışını alacaktır vesaire vesaire. Neyse bu artık hak ettiği bir para var. Bazılarında miras olabilir. Bazılarında işte bir ayrılıktan doğan alınacak bir para olabilir. Bilmiyorum. Ama bu paranın, bu maddi şeyin bu kişiye geleceğini, bazılarında para değildir de işte evdir, arabadır, başka bir şeydir falan filan yani. Ama hak ettiği bir maddi bir şey var. Ve bunu alıyor aklımızdaki kişi. Bunu aldıktan sonra da ilk yaptığı şey net bir şekilde karara varmak ve <laughs> yola çıkmak. Gerçekten ya bu kadar para göz ya bizim aklımızdaki kişiler. Ne diyeyim bilmiyorum. Buraya biraz da şey, 3 tane de duygu kartı alacağım şu köşeye. Bakalım olası gelecek için başka ne söylüyor. Yani bu kadar olur. Bu kadar olur. Sonra da soru cevap yapalım. Ay 3 tane düştü. Tam 3 tane düştü. Tutku düştü. Yani aradaki cinsel çekimin de çok yüksek olduğunu söylüyor aklımızdaki kişi. Olası gelecekte de bununla ilgili bir şeyler yaşanabilir diyen bir aslında bir işaret geldi. Ve zeytin dalı artık barışmak, anlaşmak istiyor. Artık bir şeyleri yoluna koymak isteyen bir enerjide aklımızdaki kişi. Güzel. Demek ya gerçekten açılımın geneli olarak aslında bir tamamlanma enerjisi veriyor bize. Özellikle aklımızdaki kişi. Ve yıldız kartı. Ay yine şey yani kadersel olarak biz bir araya geleceğiz diyor. Olası gelecek. Siz bir araya geleceksiniz. Kaç kere söyledi yani. Burası birleşme enerjisinde. Burası tamamlanma enerjisinde. Ay çok güzel ya. Dileğinizin de gerçekleşmesi yani neyse. Bu aslında biraz aklımızdaki kişinin bunun yanına geldiği için aklımızdaki kişinin maddiyatla ilgili bir dileği var. Onun da gerçekleşmesinin anlamına geliyor. Dedim ya hak ettiği bir şey var. Maddi bir durum var. Onu alacak ve biraz da belki de bizim hayal ettiğimiz şeydir. Belki de biz de bir ilişkiye, ciddi bir ilişki ya da bir evlilik de bazılarınız düşünüyor. Bunu istiyor, diliyor olabilirsiniz. Bununla ilgili de bir şey olabilir. Güzelmiş yani, iyi, tamam. Şuradaki o kandırılma enerjisi çok uzun sürmez inşallah aklınızdaki kişi. <laughs> Şimdi öncelikle buradan biz ne yapmalıyız ya da bizim bu konuyla ilgili ne bilmemiz, ne duymamız, nasıl bir işaret almamız gerekiyor diyerek 3 kart alacağım. Şurayı şöyle bir toparlayalım. Siz de o ara bir soru tutun aklınızdan. Yani bu kişiyle de ilgili olabilir. Hayatınızın farklı bir olayı, durumuyla ilgili de olabilir. Herhangi bir konuda cevabı evet ya da hayır olacak bir soru sormanızı istiyorum. Onunla ilgili bir kart alacağız. Bakalım sorumuzun cevabı evet mi hayır mı onu öğreneceğiz. Bir de 3 kartla birlikte bizim bu kişiyle ilgili ne bilmemiz gerekiyor ya da ne yapmamız gerekiyor? Meleklerden şöyle bir yol göstermelerini isteyelim.
Önce evet hayır cevabınızı alacağım, koyacağım köşeye. Aa, almama gerek kalmadı, kendini attı. Maviler evet ya da hayır veriyor. Ben soruda sormamıştım <laughs> zaten henüz. Şimdi 3 kart alalım. Bizim bu kişiyle ilgili bilmemiz gereken neymiş? Meleklerinize sorun diyor. Yani bu biraz şey, bir işaret bekle diyen de bir kart aslında bir noktada. Meleklerine bu konuyla ilgili sor. Bu kişiyle ilgili yani atıyorum vazgeçmeli miyim, beklemeli miyim ya da şöyle mi böyle mi dediğim bir noktada bu konuyla ilgili işaret almak istiyorum derseniz karşınıza güzel işaretler çıkabilir. Heh, bu kişiyle ilgili ne yapmanız gerekiyor dediğimiz zaman da sana kalmış diyor. Bunun cevabını sen biliyorsun. Yani o kişiyi bekleyecek misin, beklemeyecek misin? Eğer geldiği zaman kabul edecek misin, etmeyecek misin gibi gibi. Son bir tane daha alacağım. Yardımcı insanlar. Oo, bu güzel çıktı işte. Yani bu konuyla ilgili birileriyle konuşabilirsin. Çevrendeki sana yol gösterebilecek insanlara anlatabilirsin, açıklayabilirsin. Onlardan bir yol, yöntem de öğrenebilirsin diyen bir enerjisi var bu kartında. Şimdi evet hayır sorunuzu hala tutmadıysanız hemen bir çırpıda <laughs> tutabilirsiniz. Çünkü kendi kendine attı yani ben seçmedim kartı. Kart bizi seçti. Peki. Ben de sorumu sordum. Hadi bakalım. Sorumuzun cevabı neymiş? Uzak bir ihtimal. Ama bence hala ihtimal. Yani evet ya da hayır demedi cevap kartımız ama uzak ihtimal dedi. Belki de şu anda doğru zaman değil. Ya da zamanı var. Evet. Cevabınız bu şekildeydi canlarım. Sorunuzun cevabı da. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizleri çok öpüyorum. Hoşçakalın.